Merhabalar, bu videomuzda WordPress kurulumundan sonra hangi eklentileri, pluginleri kurmamız gerektiğini öğreneceğiz. WordPress ücretsiz ve kullanımı kolay olduğu için internette bulunan web sitelerinin yüzde otuz kırkı WordPress kullanıyor. Ama açık kaynak kodlu bir yazılım olmasından dolayı kötü amaçlı kişiler tarafından da saldırılara açık durumdadır. WordPress her ne kadar kendini sürekli güncellese de yükleyeceğimiz eklentilerle web sitemiz daha kullanışlı ve güvenli hale gelecektir. Öncelikle kontrol panelimize girelim. Güvenlik açısından görüldüğü gibi WordPress beş dört bir hazır durumda. Onu güncelleyelim. Şimdi güncelle. Güvenliğin devamı için WordPress güncellemelerini her zaman yapmak gereklidir. Evet, görüldüğü gibi web sitemiz WordPress'imiz beş nokta dört nokta bir en son e, sürüme güncellendi. Şimdi eklentilere bir göz atalım. Akismet Anti-Spam yeni sürüm mevcut. Onu güncelleyelim. Akismet Anti-Spam güncellendi. Klasik düzenleyici eklentimiz var. Şimdi yeni eklentilere göz atalım. En popüler WordPress eklentilerine gireceğiz. Şimdi birinci olarak Contact Form yedi. Web sitenizde form eklemek istiyorsanız bu en çok kullanılan WordPress eklentisi. Onu hemen yükleyebiliriz. Buradan en son ne zaman güncellenmiş onu görebiliriz. iki ay önce güncellenmiş. WordPress sürümümüzde de uyumlu. Etkinleştiriyorum. Şu an yüklendi ve etkinleştirildi. İkinci olarak Yoast S E O, Search Engine Optimization, yani web sitemizin Google, Yandex gibi arama motorlarında daha iyi bulunmasını sağlayacak bir e, uygulama. Web sitelerimde Yoast kullanıyorum. Buna alternatif olarak bir tane daha var. Onu da birazdan göreceğiz. Bunu da etkinleştiriyorum. Onu da aktif hale geçirdik. Akismet Anti-Spam, bu da web sitenizdeki yorumlar ve formlar üzerinden web sitenize girmeye çalışan spamları engellemek için bir uygulama, ama ben başka bir uygulama, başka bir program kullanacağım. Klasik düzenleyici bizim zaten kurulu. WooCommerce, eğer web siteniz e-ticaret web sitesi ise bunu kurabilirsiniz. Jetpack içerisinde birçok uygulamalar var ama ben onu çok kullanmıyorum. Elementor ve web sitenizdeki sayfalara oluşumunda drag and drop, sürükle bırak yöntemiyle sayfalarınızı tasarlamanızı sağlayan bir yapı. Really Simple S S L. Görüldüğü gibi benim web sitemde üst tarafta güvenli değil yazıyor. Çünkü benim web sitemin e, girişinde H T T P bulunuyor. H T T P S yok, yani security kısmı yok. H T T P S'i yani aslında web sitenizin bulunduğu hosting'den alabilirsiniz. Eğer hosting'den alamıyorsanız hosting'deki security'ye yakın bir şekilde koruyabilecek e, eklentiler var. Really Simple S S L bunlardan bir tanesi. Yani sizin web sitenizi daha güvenli hale getiriyor. WordPress aktarıcısı web sitenizdeki yazıları ve sayfaları aktarmanızı sağlayacak bir uygulama. Duplicate Post, eğer birbirine benzer yazılar oluşturuyorsanız bir yazının duplicate'ini, kopyasını oluşturup onun üzerinde değişiklikler yaparak ikincisini oluşturabilirsiniz. Bu size hız kazanacak, kazandıracaktır. Eğer çok sık yazı ekliyorsanız ve yazılar birbirine benzer şekilde ise bunu kullanabilirsiniz. WordFence Security, bu da security, güvenlikle alakalı bir uygulama ama benim kullanacağım başka bir uygulama var. TinyMCE Advanced yazılarımızı ve sayfamızı düzenlerken bize ekstra Word'deki gibi değişik format imkanları, düzenleme imkanları verecek. Benim de çok kullandığım bir uygulamadır. Etkinleştiriyorum. İncelemeye devam edelim. All in One W P Migration ise WordPress web sitenizi bir yerden başka bir yere, bir hostingden başka bir hosting'e taşımak gerektiği zaman kullanılabilecek bir eklenti. Web siteniz için Google Analytics bilgilerini alabileceğiniz bir uygulama. All in One S E O Pack Yoast S E O ile alternatif bir uygulamadır. Veya Yoast kullanabilirsiniz veya All in One S E O Pack kullanabilirsiniz. Google X M L site haritaları, bu da S E O'yu geliştirmek için kullanılan bir site bilgileridir. Bu yüklediğimiz eklentilerde bazılarında ayarlar yapmamız lazım. Bunun için ayrı videolar hazırlanılabilir. W P Super Cache, bu da web sitelerinin, WordPress web sayfalarının hızını artıracak bir cache programı. Eğer web sitenizin ziyaretçileri çok yüksek değilse, yani on binler seviyesinde değilse o zamana kadar bu iyi çalışıyor. Ama on binleri geçiyorsa o zaman ayrı bir uygulama tavsiye edebilirim. W üç Total Cache uygulaması, yani on binlerden fazla ise her günlük web sitesi ziyaretçiniz W üç, daha güvenli çalışıyor diyeyim. Aynı zamanda burada kullanılabileceğiniz Smash veya Regenerate Thumbnails, web sitenizde kullandığınız thumbnail'leri, yani küçük resimleri yeniden üretecek ve onları daha optimize hale getirecek, web sitenizin açılmasında hız kazandıracak. Bu da aynı şekilde, bu sadece thumbnail'leri değil, bütün resimleri yeniden optimize edecek. Eğer çok fazla resim varsa resimlerin daha hızlı açılmasını sağlayacak bir uygulama. Şu an bana gerekmiyor. Limit Login Attempts Reloaded, bu da bütün WordPress web sitelerinde slash W P admin yazıp kontrol paneli giriliyor. Bu şekilde değişik robotlar, değişik hackerlar web sitenize atak yapabilirler. Giriş denemelerinde bulunabilirler. Bu giriş denemelerinin sayısını düşürecek. Bu pluginlerden sonra bir de security, güvenlik amaçlı All in One W P Security eklentisini kullanacağım. Bu WordPress web sitemizi güvenliği açısından çok önemli bir eklenti. Ve bunun ayarları için ayrı bir video hazırlamak gerekli olabilir. Son bir eklenti daha, reCAPTCHA eklentisi.
Kontrol paneli giriş sayfasında veya formların doldurma sayfalarında reCAPTCHA seçeneğini koyacak. Dolayısıyla robotlar hemen spam gönderemeyecek. WordPress web sitemizin kullanımını ve güvenilirliğini bu eklentilerle artırabiliriz. İşte bu kadar. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.